<laughs> Yes! This is life. This is life. Life. Yol o kadar güzel ki. Şu sağdaki dağ mükemmel gözüküyor ya. Buraya gelene kadar anam ağladı bu arada. Susuzluk mu çektim? Şekerim mi düştü? Yağmura mı yakalandım? Az önce var ya, hava öyle bir kopuyordu ki. Sanki deniz 200 kilometre öteden buraya dalgalanıyordu. Mükemmel ya. Dünyanın bu doğasını çok seviyorum. Sağ ve solum aslında bozulmamış bir doğa. Bura fazla ellenmemiş. Ormanlık. Ve o kadar güzel ki.
Belki bu yol bozuyor olabilir yani birazcık. Tırların egzozu mu deseniz artık. Onun dışında güzel. Şuraya gideceğim galiba birazdan. Evet, burası Denizli'nin girişi. Denizli'ye bir 40 kilometre kaldı şehir merkezine. Aa, çok güzel dağlar varmış ya. Solumuz Isparta olmalı. Sağımızsa Denizli. Denizli'den sonra Isparta'ya gitmeyi düşünüyorum. Çalışacağım daha doğrusu. Isparta'nın güzel yeşilliği var. Gül ve çiçeklerle ünlüdür. Aa, bakın. Mükemmel değil mi? Acaba buralar doğal mı? Yapay mı? Öğreneceğim. Katman katman olmaları. Sanki çay yetiştiriliyormuş gibi. Ben bu dağların şekillerini sevdim. Sol ve sağ ayrılmış ya. Ağaçlık soldaki ise bilmiyorum nedir ama onlar da ağaç olabilir. Yakından bakmadığım için göremiyorum. Evet, burası yaklaşık 7-8 kilometre boyu rampa aşağı. İnmesi güzel, çıkması hiç güzel değil. Yaklaşık 3-4 saatimi alacak bir rampa burası. Çünkü 7-8-9 derece kadar. Ve evet, frenleri bıraktım yoksa biterler. Çok güzel ya. Mükemmel ötesi. Harika. Arkamı kontrol edeyim. Tertemiz. Evet, şu katmanları söylüyorum. Bak şuradakini anladım da. Aa, şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şunu diyebilirim. Ege'nin en güzel dağ yoluydu. Şimdi Ege'nin deniz tarafını gezdim. Bir de Bursa'dan buraya olan kısmını gezdim. Güzeldi. Ama burası daha da güzel. Yağmur yağmasa ormanda kalırdım ama şu an şehre yetişmeliyim. Hem akşam yemeğimi orada yerim. Hem bir şeyler yazmış olurum. Bu aralar küçük bir makale düzenliyorum. Huzur meselesiyle ilgili.
Huzur nedir? Mutluluğun temelinde huzur olmalı. Tabii geçici mutluluklar var da böyle güzel tadında mutluluğun temelinde ne var diye düşünüyorum. Huzur var. Huzur nedir? Güven, sakinlik, dinginlik, bağımsızlık, özgürlük gibisinden kavramlara geçiyor. Bakalım neler yazabileceğim. Aa, güzelmiş. Neden fazla video yüklemediğimi sorarsanız internetim yok. Bana internet bağışlayacak biri olursa kabul ederim. Ama para kabul etmem. Tamam mı? İnternet, yani internete nasıl erişirim? İşte şu şehire gidersen şu Wi-Fi noktasına git diyen biriniz olursa sevinirim. Ya da uğradığım şehirlerde eğer yaşıyorsanız ve güzel internetiniz varsa size misafir olurum 1-2 saatliğine. Aa, bakın şu evin güzelliği. Şöyle evleri seviyorum. Fazla büyük değil. Yeterli. Aa. Burası Yokuş Aşağı Köyü bu arada. Gelmeden haritadan baktım. Evet, beni merak eden yolcular. Şu arabadaki. Hatta duruyor gibi de. İnşallah durmaz ya. Neden yavaşladım be? Seni geçiyorum. Şu an yanlış yaptım. Ha, sallıyor. Hadi.
Merhabalar. Nereden geliyorsun sen?
Merhaba. Trabzon'dan.
Oo hemşerim.
<laughs> Valla.
Ha?
Trabzonlu diye durdum.
Ha, sizin...
Ya Trabzon'dan bisikletle mi geliyorsun ama?
Evet evet.
He?
Ha.
Evet, Türkiye'yi turluyorum.
Aferin sana. Ben de Trabzon Beşikdüzü.
Valla ben Akçaabat'tan geliyorum.
Evet. Akçabat'tan iyi yakınız birbirimize.
Evet. <laughs> Evet evet.
Buralı mı?
Efendim?
Akçabatlı mısın?
Evet evet.
Ha iyi.
Ben seni biraz önce gördüm, denizlerden geçiyordum.
Şu an...
Elinde bisiklet var.
Ha evet evet, oradan geçtim. Yağmur yağdığı için biraz sığındım. O şekilde.
Nereleri dolaştın şimdiye kadar?
Denizleri dolaştım. Akdeniz, Karadeniz, Ege, Marmara.
Ha.
Şimdi Denizli'den Konya yapacağım. İşte İç Anadolu gezmeyi düşünüyorum. Yani?
Bisiklette akü var mı?
Yok.
Ha, elinle.
Gece nerede kalıyorsun?
Çadırım var.
Ha.
Şuradaki mağaza.
Kalabalık. Nasıl zevkli bir şey.
Evet. Kesinlikle.
Ha.
Ama bisiklet akü olsa daha güzel olur.
Yani
Rampalarda ne yapıyor?
kendim pedallıyorum, sürüyorum, yürüyorum.
Bu tarafa nereden geldin?
Uşak tarafından geliyorum. Evet.
Bak gördün mü Karadeniz müziği.
Vallahi. Selametle.
Evet, yolun böyle güzel tanışmaları oluyor. Geride bir tane köyde durdum da. O köy bayağı sakindi. Hatta kimselerin olmadığı söyleniyor. Yani belki köyde %10, nüfusun %10'u mevcut. %90'ı şehir dışında. Farklı bir tanışmaydı, farklı bir konuşmaydı. <laughs> Ben de yolun üstüne bir yere gidiyorlar da çağırırlar. Çünkü yağmur yağacak ya. Şu kara bulutları görüyorsunuzdur. Hele az önce solda bir tane şimşek çaktı. Selamladı. Göz kırptı. Dedi dikkat et, geliyorum. Şimşek hızıyla geliyorum yağmur. Buradaki dağları Fethiye'nin dağlarına benzettim. Fethiye'ye gelmeden böyle bir şey. Fethiye'nin doğusunda güzel dağlar vardı. Orada da yağmura yakalandım ve ummadık yerde bir tane abla yağmurdan korudu beni. Eve buyurdu. Orada güzel bir tanışma oldu. Çay içtim, çay. Sonra yağmur dinmesini bekledim. Yağmur dinmedi. Bir 2-3 saat durdum. Sonra yola çıkacaktım. Çıkamadım. Onların evinin önünde çadır kurdu. Saçakları vardı. Yemeği paylaştık beraber. O şekilde oradan ayrıldım. Ha, onlar durdurmasaydı az önce beni var ya. Şu aşağıya varırdım. Çünkü videonun uzamasını istemiyorum. 2K ile çekiyorum ve birkaç gigabyte tutuyor, tamam mı? Lanet şey hemen yüklenmiyor internete. Ben size 4K 120 FPS de çekmek isterdim ama <coughs> ne hafızam yeter ne de internetim. İleride profesyonelleşirsek belki 8K bile çekerim size. Evet, kameramı merak edenler <laughs> yoruma yazsın. Tabii şu ana kadar bir iki tane yorumum geldi. Lütfen izleyiciler ilginç yorumlar yazın. Tamam mı? Böyle benim fark etmediğim şeyleri bana söyleyin. Aa Muhammed bak bunu söylememsin. Ha bakın. Şurası tam çadırmalık yer. Tam bana göre. <coughs> Eğer gece <coughs> yolda kalsaydım buraya sığınırdım. Koltuğu da var. Üstü kapalı olsun yeter. Yemek malzemem de var. Ekmeğim de var. <coughs> Az önce teyze bana <laughs> ekmek verdi. Yani durduğum köyde. Peynirim, domatesim, salatalığım, haşlanmış bir tane yumurtam da var. Ama bakın yağmurdan korunmalık yer ya. Ne güzel ya.
Evet, size Ege'nin bir tane kültürel şeysinden bahsedeyim. Kültürel mi denilir, ne denilirse. Çoğu köyde oda denilen bir oda var, tamam mı? Oda dedikleri tabii iki odalı bir yer ya da üç odalı. Ama o odalar misafir odası veya akşam oturdukları bir yer, tamam mı? Kendi evleri ya küçüktür ya da müsait değildir. O yüzden erkekler veya erkekli kadın o odada oturur, tamam mı? Akşam takılır diyebilirim. Ha, kimi zamanlar orada hatim yapılır, kimi zamanlar faaliyetler yapılır. Mesela Kur'an okuyup hafızlık demeyeyim de Kur'an okuma kursları oluyor ya yetişkinlere karşı, orada düzenleniyor. Yani değişik değişik etkinlikler yapılabiliyor, tamam mı? Şu an gideceğim köyde muhtara soracağım bunu. Eğer odaları varsa bir geceliğine müsaade etsinler. Çünkü yarın yine devam edeceğim. Ama bugün akşam dışarıda çadırı açmak istemiyorum. Korkuyorum biraz. Korkudan ziyade ya uğraşmak istemiyorum şimdi, ıslanmak istemiyorum. Çünkü yarın şehre gideceğim. Şehre gidip de rezil olmak istemiyorum. Ama kıyafetlerimi bugün yıkayabildim sonunda. Fazla da değiller ha. Dün ablam şaşırdı. İki tane zaten pijama var. Aa, araba güzelmiş bakın, havalıydı. Bir de iki tane de üstüm var yani. İki alt iki üst. O kadar. O iki altı da çıkardım. Şort giyindim. İki üstümü çıkaramadım. Bir tanesini verdim. Şu an bir tanesini giyiyorum, bir tanesi kirli. Onu herhangi bir yerde yıkamaya çalışacağım. Ya onu atasım var ya. Kırmızı beyaz renkte tamam, şekli şemali güzel de. Beyaz renkte olduğu için çabuk kirleniyor. Uğraşmak istemiyorum bir anlamda. Trabzon ekmek bulurum. Şu Trabzon ekmeğe gideyim ben. Trabzon ekmeği uğrayayım. Nereliymiş bu arkadaş? Ki gurbetteki Trabzonlular biraz farklı davranabiliyor. Biraz asosyaller, tamam mı? Asosyallikten ziyade soğuk davranıyorlar başta. Sonra tanıyınca sıcak oluyorlar. Ya ama o tanıma süreçleri bazen bir gün bazen 2 saat sürüyor. Benim oraya ziyaretimse 5 dakikalık. Hadi şansımızı deneyelim. Giriş yan tarafta mı abla? Tamam.
Telefon etmiş abi. Ben devam buradan. Ben bilmiyorum.
Sıkıntı yok.
Buradan oluyor lazım.
Hayırlı yolculuklar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İsimden dolayı uğradım da Trabzon fırını.
Doğrudur. Sen?
Kim Trabzon'u? Ben Akçabatlıyım.
Şöyle, biz 99'da açtık.
Evet.
Açtığımızda ortak açtık. Bizim Akçaabat'tan ustamız vardı.
Ha.
Tövbe, Vakfıkebir'den ustamız vardı.
Evet.
Hani o ustayla açtık, öyle devam ettiriyoruz.
Şu an Trabzonluyum ha.
Ama yok. Ama ben her yıl Karadeniz'deyim ya, Uzungöl'de.
Vallahi.
Ziyaret giderim. Alıştım o taraflara.
Dedim uğrayayım belki tanıdık çıkar.
Çay iç.
Vallahi teşekkür ederim. Yola devam etmem lazım.
Doğru, doğru.
Kalkıp zaten buralar değil mi? Kalkıp.
Kaklık burası. Bak eğer sen geziciysen karşıda mağara var. Bir mağarayı gezdirelim.
Ne kadar uzakta?
İki dakika, işte 2 kilometre buradan şöyle. Büyük kavşak geliyor.
İleride.
Döner.
Evet.
Denize doğru
Evet.
yaya üst geçit geldi. Üst geçit.
Tamam.
Onu geçtim sağa dön. 2 kilometre yol takip et, mağarayı görürsün zaten.
Tamam. Tamam.
Mutlaka tavsiye ederim. Bir gez gel.
Teşekkür ederim.
Kardeşim dikkatli, dikkatli git, görüşürüz.
Kolay gelsin. Sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Hoş güzel bir arkadaş. Fakat isim hakkını <laughs> şikayette bulunmak istiyorum. Trabzon dışındaki fırınlara Karadeniz, Vakfıkebir, Trabzon ismi eğer bir Karadenizli varsa verilsin. Yoksa yanıltıcı olabiliyor. Benim haddime değil tabii ki de. Ama lütfen bir ekleme yapın. Trabzon, Denizli falan filan. Şimdi ne umutla girdim, neyle çıktım. Bakın. Üzüldüm ya. Ama o Trabzonlu ne yapmış olabilir acaba? Niye orada fırınlarım gitmiştir? Denizliler iyi insanlardır ha. Öyle şey olmasın nazarınızda. Nazilli biraz farklı. Ama Denizliler iyi. Evet. Aa, burası köy değil. Belde gibi bir şey. Ters şeritten gidiyoruz ama ne yapacak bir şey yok. Şehir merkezi diyorsa burası ilçe. Ben başka bir şey bilmiyorum.
Hedek olsaydı var ya, ilçeden ziyade şey derdim. Şehir şehircik. Böyle daha güzel değil mi? Şehircik merkezi. Bir yere gidiyorsun, 400 bin nüfusu var ve ilçe. Ona ben ilçe demezdim, şehir derdim. O da ayıp oluyor. Evet, vardık. Gibi gibi. Uğur Market. Ben artık şu an yerin ismine göre davranacağım. Meşhur kalkık yok. Meşhur olunca da neye göre meşhur acaba? Ha, şehir merkezini geçtim. Biraz daha devam edeyim. Zaten rampa aşağı. Allah Allah, sağ sol ekmek fırını. İnsan başka bir şey açar be. Ah, vallahi bu araba var ya, bir dursa üstüne bisikleti atarım. Bir yere de tutunurum. O şekilde yola devam. Tava ekmeği. Ben şimdi bir merak ettim ha. Keşke gidebilsem. Tüh be. Arada bak şey var. Tamam. Geriye dönebilirim de. İstemiyorum. Aa. Aa dedim mi? Bunu var ya, bunu günün sonunda bir ara söylüyorum, tamam mı? Her gün. Her iki günde bir falan. Huzurluyum demek oluyor, tamam mı? İyiyim, sağlıklıyım. Mutluyum, mutsuzum demiyorum. Mutluluk yani bir şeyin sonunda olur ya, yani benim için o. Birazdan kitap okurum, mutlu olurum. Şu an mutsuz değilim, şu an huzurluyum. Anın tadını çıkarıyorum. Hava da biraz hoş bu arada burada. Tabii birazdan 7 derecelere inecek de şu an güzel. Ve sanırım rakım az önceki geldiğim yere göre değişik. Yani burası 400-300 civarı. Geldiğim yer ise 900 1000'di. Yani 1000 ile 900 arasındaydı. Şu an bu arada sağda solda tek aradığım şey kafe. Bir kafe bulsam da dursam. Aa bakın mağara. Vallahi üşenmezsem giderim. Zamanım var. Ay güzel bir şey gördüm. Aha. Çok güzel bir kokusu var.
Çok çok güzel. Evet. Bunu koparıyorum. Ay üzgünüm ya. Tek üzgün olduğum şey. <laughs> Arıların yemeğini çalmışım. Of. <coughs> Çok güzel bir kokusu var ha. Video izleyen herkese takdim ediyorum bunları. Ah. Yok. Bunlar çok tuhaf ha. Size de koklatayım. Aa, çok güzel ya. Mükemmel kokuları var ha. Bir de akşam oldu ya. Akşam olunca herhalde kokularını salıyorlar. Ay mükemmel ya. Ben zaten böyle şeyleri toplamayı seviyorum. Eğer sayıları fazlaysa. Tekse toplamıyorum. Oradaki arıların hakkını bırakıyorum. Ayıptır yani onların hakkını yemek. Evet, Kalkık mağarası diyor. Acaba yerin altında mı, yerin üstünde mi, dağın içinde mi? Nerede? Denizli Deri İhtisas Organize Sanayi Bölgesi. Şimdi karşıya geçmem gerekecek ama galiba geçemeyeceğim. Aa, güzel bir yol. Yani güzel gibi gözüküyor. Şimdi bir yere durayım, dinleneyim. Evet, video burada sonlandırıyorum. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.